Biz kıymetli kardeşlerim sizlerle, devletimizle, milletimizle gurur duyuyoruz. Bakın, orman yangınlarını yaşadık. Bir ay içinde İzmir'de afet konutlarının temellerini attık. Şimdi Bilecik'te, Karabük'te yine söz verdiğimiz gibi afet konutlarının yapımına başlayacağız. Hem on bir ilde bir Avrupa ülkesi büyüklüğündeki alanı üç yüz bin konutu yeniden inşa edeceksin. Hem de bir ayda diğer afetlerde evi yanan vatandaşlarımızın yeni evlerinin yapımını başlatacaksın. İnanın bunu dünya üzerinde başka yapabilecek bir ülke yok. Şu anda deprem bölgesinde saatte yirmi üç, günde beş yüz elli konut üretiyoruz. Bu tecrübeye, birikime ve azme sahip Türkiye'den başka bir ülkeden söz dahi edilemez. Bu gayret, bu başarı herkesin altından kalkabileceği bir başarı değildir. Bu başarı başta milletimizin başarısıdır. Bu başarı ülkemizin başarısıdır. Bu başarı size aittir. Milletimize, devletimize aittir. Ve inşallah biz aynı anlayışta kıymetli başkanlarımızın da ifade ettiği gibi milletimizin zor gününde yanında olmaya devam edeceğiz. Kıymetli hemşehrilerim, bir yandan afet bölgelerinde yaraları sararken diğer yandan da Trabzon'umuzun o güzelliğine güzellik katacak eserlerimize, hizmetlerimize devam ediyoruz. Bugüne kadar şehrimizden altyapıdan üst yapıya, millet bahçelerinden sosyal konutlara kadar onlarca proje ve yatırımımızı alnımızın akıyla tamamladık. Bugün Trabzon'un hangi ilçesine giderseniz gidin, bizim bir eserimizi, bir yatırımımızı görürsünüz. Milletimiz bizden ne istediyse, biz ne söz verdiysek o sözü gerçekleştirmişizdir. İşte bugün bir yandan Çömlekçi kentsel dönüşüm projelerimizde hemşerim, hemşerilerimize yeni konutlar, yeni işyerleri inşa ediyoruz. Bugün oraya ziyarete gittik ve inşallah ikinci etabını hızla tamamlayacağız. Ve iddia ediyorum, Çömlekçi Trabzon'un en önemli cazibe merkezlerinden biri olacak. Ve <clears throat> yine Çömlekçi'nin Orada yaptığımız konutlarımızı, işyerlerimizi meydanla projemizi bütünleştirecek kentsel dönüşüm etabımızı genişletiyoruz ve buradaki konutlarımızı, işyerlerimizi vatandaşlarımıza teklif edeceğiz ve Çömlekçi Kentsel Dönüşüm projemizi Trabzon Meydanı'na bağlayacağız. Diğer yandan yine altyapıda, üst yapıda tarihi adımlar atıyor. Gençlerimiz için kamp merkezlerimizi ve millet bahçelerimizi yapıyoruz. Hamdolsun dünyada benzeri görülmemiş bir şekilde ürettiğimiz yüzlerce millet bahçemiz bizim çizdiğimiz çevre ve şehircilik vizyonumuzun en muazzam örneğidir. Hamdolsun seksen bir ilde seksen bir milyon metrekare millet bahçesi hedefiyle başlattığımız çalışmalarımızda önemli bir aşamaya geldik. Bugüne kadar kıymetli arkadaşlar seksen bir ilde yetmiş beş milyon metrekarelik alanda beş yüz otuz sekiz millet bahçesi için çalışmalarımızı yaptık ve bunlardan üç yüz dokuzunu tamamladık. Vatandaşımızın hizmetine sunduk. İnşallah kalan projelerimizi de hızlı bir şekilde bitirip vatandaşlarımızın, gençlerimizin, çocuklarımızın hizmetine sunuyor olacağız. Yine Trabzon'umuzda da toplamda dört yüz yirmi dört bin metrekarelik alanda altı millet bahçesini bitirdik, tamamladık, vatandaşımızın hizmetine sunduk. Açılışını işte bugün sizlerle birlikte gerçekleştirdiğimiz Çarşıbaşı Millet Bahçemiz ise Millet Kıraathanesi'yle, içindeki yürüyüş ve bisiklet yollarıyla, oyun alanlarıyla, spor sahalarıyla, piknik ve dinlenme alanlarıyla her türlü cevaba inşallah hizmet edecek ve ihtiyacı giderecek şekilde donatıldı. Şehrimizin dört bir yanında hayata geçirdiğimiz millet bahçelerimizde hemşerilerimize daha sağlıklı, daha yaşanabilir, çevre dostu şehirleri sunmanın gayreti içerisindeyiz. İnşallah daha nice dev eserlerimizi Trabzon'umuza kazandırmaya burada tüm ekibimizle birlikte aşkla, azimle, kararlılıkla devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, bizim siyasetimiz lafın değil, eser ve hizmetin siyasetidir. İşte bugün burada açtığımız millet bahçemiz de bunun en somut örneğidir. Annelerimizin, yavrularımızın burada keyifle vakit geçireceği şu güzelim projeleri bile emin olun yıllarca dillerine dolayanlar oldu. Siz onları çok iyi biliyorsunuz.
Ama hep ne dedik? Onlar eleştirir, biz eser üretiriz. Onlar umutsuzluk yayar, biz işte deprem bölgesinde olduğu gibi hep birlikte umut inşa ederiz. Onlar konuşur, biz bu aziz milletin duasını almak için gece gündüz çalışır, yatırımlar yaparız. İşte aramızdaki fark budur. Kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın, biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Cumhur İttifakımızla birlikte yeni projelerle, yeni yatırımlarla Türkiye yüzyılını milletimizle inşallah omuz omuza inşa edeceğiz. Onlar kendi iç çekişmelerine devam etsinler. Biz milletimizin duasını almaya devam edeceğiz. Onlar kendi partilerinin içinde kavgaya, gürültüye girsinler. Biz Trabzon'umuzu, işte çarşıbaşımızı, on sekiz ilçemizi güzelleştirmeye, ülkemizi büyütmeye devam edeceğiz. Çünkü bizim milletten başka gündemimiz yok. Çünkü biz bu millete sevdalıyız. Çünkü biz işte bu topraklara aşığız. Ben şimdi izninizle Trabzon'a olan sevdamızı daha da iyi anlatabilmek için sizlerle müjdelerimizi paylaşmak istiyorum. Bugün hep birlikte valimizle, bakanımızla, milletvekillerimizle, teşkilatlarımızla istişarelerimizi yaptık. Belediye başkanlarımızdan gelen talepleri dinledik. Vatandaşımızdan gelen talepleri dinledik. Yaptığımız onca proje ve esere yenilerini inşallah ekleyeceğiz. Birincisi, biliyorsunuz yıl sonu itibariyle Türkiye'nin dört bir yanında yeni bir sosyal konut kampanyamıza başlayacağız. İnşallah Trabzon'umuzda da yeni sosyal konut projelerimizi hem merkezde hem de ilçelerimizde süratle inşa edecek ve sizlere, siz değerli kardeşlerimize armağan edeceğiz. Ve yine siz değerli kardeşlerimiz için burada ev sahibi olmayan vatandaşlarımızın ev sahibi olabilmesi için sosyal konut projelerimizi burada yürütüyor olacağız. Biliyorsunuz bugüne kadar bir milyon yedi yüz bin sosyal konut projesini tamamladık ve Hızlı bir şekilde yeni sosyal konut projemizi de gençlerimize, kadınlarımıza, engelli ailelerimize, üç çocuk ve fazlası ailelerimize, şehit ve gazi yakınlarımıza özel kontenjanları ayıracağımız, inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın tüm milletimize müjdeleyeceği, detaylarını paylaşacağı projemizi yapacağız ve bu ülke gündeminden konut problemini, kira problemini inşallah tamamen kaldıracağız. Yine siz değerli hemşerilerimizin heyecanla beklediği ikinci müjdemiz ise Uzunkum yaşam alanı ile alakalı. Orayı da bugün ziyaret ettik. Hep birlikte yerinde incelemelerimizi yaptık ve projemizin birinci etabı olan yaklaşık üç yüz bin metrekarelik alanın uygulama projelerini tamamladık ve inşallah süratle orada çevre düzenlemelerini bitireceğiz ve burada bisiklet yollarıyla, yürüyüş yollarıyla, yine burada plajıyla vatandaşımızın, Trabzonlu hemşehrilerimizin yedi gün yirmi dört saat istifade edebileceği gözde bir mekanı, gözde bir yaşam yeri olacak ve proje alanı yedi yüz otuz dört bin metrekare ve on yıllar boyunca burada güzelliklerle anılacak bu muhteşem eseri inşallah TOKİ'mizle, belediyemizle el ele vererek en kısa süre içerisinde Trabzon'a kazandıracağız. Hayırlı uğurlu olsun. Üçüncü proje, projemiz, müjdemiz ise Pazarkapı Kentsel Dönüşüm Projesi. Burada kentsel dönüşüm projemizin ilk etabını başlatıyoruz ve burada butik otelleri, ticari üniteleriyle örnek bir projeyi hayata geçiriyoruz ve bu projeyle birlikte de Zağnos Vadisi ile Pazarkapı'yı da dahil ederek sahille buluşturuyoruz. Aslında Trabzon'umuzu sahile açan çok önemli bir projeyi hayata geçiriyoruz. Bu projeyi de yine Uzunkum projemizi de iki bin yirmi altı yılı başı itibariyle başlayacağız ve inşallah iki bin yirmi altı sonu bu projeleri bitirmek ve vatandaşımıza, Trabzon'umuza kazandırmak istiyoruz. Ben şimdiden tüm bu yatırımlarımızın Trabzonlu hemşehrilerimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.